Herkese merhabalar. Karavanımız bitti. Çok şükür. Aracımız 2000 model Mitsubishi Prestige. Temsa olarak da geçiyor. Dışını komple polilere kaplama yaptırdık. Arka kapımızı iptal ettik. Dış aydınlatma, kamera sistemimiz ve güneş panelimiz yukarıda. Alt depolarda su depolarımız mevcut. Akülerimiz mevcut. İç kısma geçtiğimizde şoför koltuğumuz, yolcu koltuğumuz, bas çek sistemli bir ayakkabımız ve dolabımız mevcut. Çekatimiz yatak olabilir. Alt kısmı yine depo olarak kullandık. Yemek masamız yatak olabiliyor. Alt kısımları yine depo olarak kullandık. Aracımızda eşim, ben ve 1 yaşında bir oğlumla beraber yaşıyoruz. Mersin'den katılıyoruz aranızda. Bütün camlarımız sineklikli. Mutfak kısmımıza lavabomuzun üzerine bir kapak yaptırdık bu şekilde. Aynı şekilde burada da bir camımız var. Alt üst dolaplarımız mevcut. İkili ocağımız mevcut. Tuvalet banyomuz aynı şekilde bir maceratörlü sistem kullandık. Yatak odamız, üstte bir açılı camımız, sağda ve solda arkada açılı camlarımız mevcut. Hepsi sineklikli. Bu şekilde bir aracımız, karavanımızı yaptırdık. Otobüs olarak almıştık biz bunu. Instagram kanalımız, TikTok ve YouTube kanalımız Peri Karavan olarak geçiyor. Takip ederseniz, yani beğendiniz beğenmediniz mi belirtirseniz yorumlarda mutlu oluruz.